Cenab-ı Hak Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, Ya eyyühe'l insan, inneke kâbihun, idâ rabbike kedhan, temülâkîhî. Ne demek? Ey insan, sen Rabbinin cemalına kavuş, hey! Rabbine yakın olmak, Rabbine ermek, Rabbine vasıl olmak için çalışırsan muhakkak ona kavuşursun. Ona vasıl olursun. Ya eyyühel insan inneke kâdühün ila rabbike kerhan fe mülâkihi sen ölünceye kadar Rabbini zikredersen, ve namazını kılarsan, çok namaz kılar, çok zikrullah yaparsan, ölünceye kadar da böyle çalışırsan, Rabbine kavuşmak dilersen, kavuşursun. inşallahü Teala. Öyleyse kardeşim, bizim maksedimiz, muradımız bu ki, biz kalplerimizi temizleyip, kendi nefsimizin asabiyetinden, asırlığından kurtulup, Cenab-ı Hakk'ın rızası olan yola sokup, nefsin havası olan yollardan çekip, akıllı, uslu, kamil, ağırbaşlı, düşünceli adam olmak, kalbünürlü, güdünürlü, kendi ağır uslu adam olmak, kamil insan olmak. Ne mal iledir, ne sal iledir, begim kuruluk, kemal iledir. İnsan ne mal ile büyük adam olur. Ne yaşlı olmayla büyük adam olur. Kimde kemal varsa o büyük olur. O büyüktür. Eğilip kemaldadır. İnsanın da kemal bulması var. İnsanı kemal bulduran ibadettir. Allah'ın zikri ve namazdır. Evet, i̇şte kad eflaha men tezekkâ ve zekeresme rabbihi fesallâ Her kim ki iflah oldu, yemin ederim demektir. Kad yemin be. Kad yemin ederim. Eflaha, iflah oldu. Men ya her kim nefsini tezkiye ettiyse iflah oldu. Senin nefsinden büyük düşmanın yok. Seni Allah'ından mahrum eden nefsindir. Allah'a kavuşmaktan geri koyan nefsindir. Nefs'in arzusu, şehvetin arzusu, ahlaksızlığın, kötülüğündür. Seni Allah'a yakın eden güzel ahlak, güzel ibadet, Allahü Teala'yı güzel zikretmek. Bunlar insanı Allah'a çeker, Allah'a götürür. Ha, sen eğer hakkıyla Allahü Teala'yı kavuşmak istiyorsan, güzel bu itikattan, bu imandan, bu ibadetten, bu diniyetlerinden ayrılmayıp çalışırsan, muhakkak ve muhakkak Allahü Teala vaad ediyor, sen kavuşursun diyor. Bu ayeti kerimedir ki ı Hak Teala Hazretleri buyuruyor ki, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel insan, ey insan, inneke kâcihun ila rabbike kerhan, fe sen Rabbine hakkıyla ibadette devamlı olursak, Rabbine kavuşur. Valileri de var ki Allah etmesin. insanı bu vuslat yolundan, Allah'a kavuşmak yolundan geri koyarlar akılları yetmez. Aynenin içine düştüğü gibi senin de kalbin temizlenirse tecelli ilahiye senin kalbine iner. Yoksa Allahü Teala'ya gitmek, gelmek, uzaklaşmak, varmak, almak, gelmek yok. Bizim günahımız, bizim aradaki olan kendi nefsimizin havası perde Bu perdeler aradan kalktı mıydı? Pencereden perdeyi kaldırdın mıydı? Güneş içeriye düşer. Onun gibi Cenab-ı Hak Hazretlerine sen kalbini tasfiye edebilirsen, kalbini tezkiye edebilirsen, kalbini nurlandırabilirsen, artık Allahu Teala'nın esrar-ı ilahiyesi senin kalbine iner. Senin kendi derininde kendine kendin söyler olursun. Kendinden kendine söylemir olursun. Ve bunu şefsiz şüphesi bilirsin. Ve bunu şefsiz şüphesi. Anlar. Arif olur. Öyleyse Cenab-ı Hak Teala Hazretlerine biz Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine bu ibadet, bu taatle çalışıp ona basılmak onu bulmak, onu aramak için kendi nefsimizin islahına çalışmalıyız. Ha, Allah muayenimiz olsun da bunu da ibadet yapar kardeşler. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bu hususta çok şeyler buyurmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Femen kâne yercu rikâe rabbihi Femen kâne yercu rikâe rabbihi Her kim ki Rabbısının likasına rücu eder. Rika kavuşmaktır. Ona rücu etmek isterse, Rabbısının likasına rücu ederse وَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا O kimse amel-i salih işlesin. Daha neresin bize kardeşim? Sen bana kavuşmak istersen amel-i salih işle. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ اَحَدًا Rabbisine ibadet ederken kimseyi ona şerik tutmasın. Başkasını ortak etmesin Rabbisinin ibadetine. İbadet sırf Allah'a olur. Ama Allah için sevdiğini seversin. Allah'ın sevdiklerini seversin. Bunu yanlış bilenler yanlış söylerler. E sen bir adamı şeyhtir, meşayıktır, alimdir, ulemadır diye seviyorsun. Bu Allah'ın ibadetine Allah'a şerik oluyor. Allah'tan başkasına şey etmek diyor, yoktur diyor, bakıyor. Ha, melayüklük bir ibadeti Rabbi ibadetteyken onu katmayacaksın. Onu Allah için seveceksin. Sen senin gibi bir adamı niçin seviyorsun? Allah için seviyorsun. Allah için ona muhabbet ediyorsun. Kad evlaha <laughs> men zekkaha ve kad Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Sa'la buyuruyor. Her kim nefsini tezkiye ettiyse, nefsini zekavete, imana, ihlasa, güzel ahlaka yetiştirebildiyse, o kimse iflah oldu. Kad eflaha men zekkaha ve kad khabe men Her kim ki bunun hilafı olarak nefsinin arzusunun arkasına düşerse, o kimse büyük zarar, büyük ziyana uğrar. Öyleyse bizim çalıştığımız tezkiye in nefis, tasfiyeye tezkiye Tasfiyeye nefis insan neyle olurmuş? Gene bir ayet-i kerime vermiş Mevla'ım diyor ki: "Kat efla hemen tezekka ve zekeresme rabbihis fe قَدْ اَفْلَهَا مَنْ تَزَكَّةً Yani her kim ki nefsini tezkiye et, etmenin için çalışır, nefsini tezkiye ederse o kimse iflah olur. Peki bu neyin olur diyecek? Biz diyecek ki ya Rabbi neyle olur bu? bu رَسْمَ رَبِّهِ فَسَلَّهِ Rabbisinin ismini çok zikreder ve namazında kılar. İşte o kimse nefsini tezkiye edebilir. Başka türlü olmaz. İnsan zikrullahı namaz gibi namazdan daha üstün bilmedikçe nefsini tezkiye edemez. Kalbi yayıyan, yuyan zikrullahtır. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri öteki ayeti kerimeler diyor ki, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel insan, ey insan, inneke kâdühün ilâ rabbike kefhan fe mülâkîhî. Sen ölünceye kadar devamlı olarak Rabbinin ibadet ve taatinde, zikriyle, namazıyla çalışırsan ona kavuşursun diyor fe mülâkîhî, olursun. diyor ki, Cenab-ı Hak Hazretleri, Bismillahirrahmanirrahim, اَلَّذ۪ينَ يَنْقُدُونَ اَحْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيْسَاقِهِ وَيَقْتَعُونَ مَا اَمَرَ اللّٰهِ اَنْ يُوْسَرَ بِهِ Şol münafıklar var ki, Allah'a vuslat yolunu, Allah'a kavuşmak yolunu keserler. Allahu Teala Hazretleri harcı ki onunla vasıl olmak yolunu emretmiş. Ellezine yangudur ahdallahi <laughs> min ba'de misakı. O ahdi misakı bozduktan sonra ve yapta'une ma Allah. Allah'ın emrini kat ederler. Nedir o? Bir en Onunla Hakk'a vahşi olacak yolu keserler. Öyle değil derler, şöyle değil derler, böyle değil derler. Seni yani Hakk'a mülaki olmaktan geri uyarlar. İşte insan bu mülakat neyledir Cenab-ı Hak Teala Hazretlerine? Tekrarlıyorum şimdi. İnsan kendi derunünde, kendi sirrinde bulur. Hakk'a mülakatı kendi önünde, kendi sirrinde bulunur. E Hakk'a vasıl olmak zannediyorlar. Hak başka yerde. Allah-u Teala kendilerle gidip vasıl olma. Öyle değil. Bu zahirdeki vasıl olmak gibi değil. O senin Rabbin senin kalbine tecelli eder. Allah-u Teala'dan aşikar bir şey yok. Gizli aşikar. Hepsi onun varlığıdır. Fakat bize perde var. pencereye perdeyi çekersen güneş girmiyor içeriye. Perde kalktı mıydı? İşte güneş girer. Ama güneş her zaman her yerde hazır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin esrarı ı ilahiyesi öyledir. Biz kalbimizden, maneviyatımızdan ibadet ve sahatle, amel salihle kalbimizdeki olan perdeleri kaldırabilirsek o bizim kalbimize tecelli eder. Biz kendimizde buluruz. Kendimizden kendimize söylenir. Kendimiz kendimize kendimizden ona söyleriz. Hakk'a vasıl olmak böyledir. Esrar-ı ilahiye, tecelli-i ilahiye böyledir. Demin dedim ya, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyuruyor ki, اَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ her kim ki Rabbinin lıkasına yani mülakı olmak, kavuşmak isterse فَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَ الْعَمَلًا صَالِحًا O kimse ameli salih işlesin. Ameli salih işlerse o Rabbisine mülafi olur. Rabbisine kavuşur. Kur'an-ı Kerim'de niçe böyle ayetler var ki ben kuluma kalbinin şah damarından yakınım diyor. Sen neden bilemiyorsun? Ben neden bilemiyorum? İşte bizim kalbimizde perde var. Perdeler açılmamış. Açılsa o güneşin şu su, suyun içine düştüğü gibi kalbimize düşer. Aynenin üstünü perdelersen girmez içine. Perdeyi kalm üstünden ailenin içine düşer. Bu kalp bir aileye benzer. Cenab-ı Halık Teala Hazretleri bu hususta neler söylüyor, neler, neler. Ah adam gerek ki o Kur'an-ı Azimüşşan'ın dediğini hakkıyla anmasın. Hemen yüzünden bir dışından toparlayıp savuşurlar. Derinliğe dalamıyorlar. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. اِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ اَنْزَرْتَهُمْ اَمْ لَمْ تُنْزِرْهُمْ دَا يُؤْمِنُونَ Şu kimseler ki, onlar inkara başlamışlar, küfre başlamışlar. Onları korkutsan da, korkutmasan da, ne etsen de onlara fayda etmez. Biz diyecek ki, Ya Rabbi bunun sebebi ne öyleyse? Sen bunları böyle mi yarattın? Hı? Onu bilmeyenler öyle zanneder işte bu ayet okuyan. İnnellezîne keferû sevâün aleyhim e em emlem tüncirhüm minun. Sen onları korkutsan da korkutmasan da haber etsen de etmesen de onlar iman etmezler diyor. Biz diyecek ki ya Rabbi neden iman etmiyorlar? O zaman ne diyor bak? Anlatıyor sebebini bizim soracağımızı biliyor. ختم Allah, على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم Onların kalplerini Allah kara mühürle mühürlemiştir. Kulaklarında. Onların günahları, onların yaptıkları tuğyan, isyan, zalimlik, kendilerini kaplamış. Ve lehum azabın azim. Onlar için şiddetli azap var. E peki ya Rabbi öyleyse bunlar bu azaba müstehak mıydılar? Ne oldular? Sen evvelinden bunlara azaplık mı yarattın? Ne oldun diyecek. Sonradan sebeplerini söyleyecek bak. Ve minen nâsi men yakûlu ve bil yemmil âhli ve mâ hum Nas'ta bir kimseler var ki onlar derler ki biz de Allah'a iman ettik, biz de Müslümanı, biz de mümini derler. Yani Allah'a ibadet yolunda görülürler. Müslümanlık yolunda görünürler. Fema hum bi Onlar mümin değil diyor. Yavallıya söylüyor. Ve minen nâsim men yekûle âmennâ Allah'a iman ettik diyor. Ve bil yevmil ahir. Ahirete iman ettik diyor. Ya Rabbi sen diyorsun ki peki ben Allah'a iman ettim, ahirete iman ettim diye mümin mi diyorsun? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Biz ne diyelim şimdi buna? Ha, onun sebebini şimdi. Onların hınzırlığı var, onların geride hınzırlığı var. Yurki ki, Allah اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ Onlar müminlere de hile besit edip düşünüyorlar, Allah'a Allah da besit edip düşünüyorlar. Allah'a da hile teşhise, siyaset geçirmek istiyorlar. Müminlere de. Müminleri görünce müminin diye algıdır, arkasında ne şeytanlıklar yapar, ne hındırlıklar yapar. Allah'a karşı camilere gider, namaz kılar, ibaret ediyorum der. Girden de müminlerin aleyhine, Müslümanların aleyhine neler yapar? Nerede bir hakiki bir mümin onun aleyhine düşman olur. De ben buna verir miyim? Allah'a. Onlar Allah'a hud'a yaparlar. Hud'a demek. İlah, deşişe, dubara. Peygamberimiz buyurmuş ki, el harbi hud'atun. Harp, hile hud'adan ibarettir. Hud'a demek karşısındakini ardatmak. Onlar Allah'a da ardatmaya çalışıyor. Müminleri de aldatmaya çalışıyor. Yuhadi'un Allah'a vellezine amenu. Bu kara mühürle kalplerinin mühürlenmesi, kulaklarının mühürlenmesi işte bundan. Ve ma illa Onlar kimseyi kandıramaz, kimseyi aldatamaz. Kendileri aldanıyor, kendileri düşüyor. Onların kaldıkları kuyuya kendiler düşer. Yuhadi'un Allah'a vellezine amenû ve ma yakdaune illa enfüsehum ve ma Onların kendilerinin haberi olmaz. Onlar Allah'ı da aldattım sanar. Müminleri de aldattım sanar. Onların daha nesi var? Bunun hepsinin başı şu. Fî kulûbihim marazın. Onların kalplerinde maraz var. Kibir var. Hücüb var. Riyâ var. Hasiklik var. müşriklik var. Gadab var. Dünya sevgisi dolu. Nefsin arzusu, havası, hepsi dolu kalbinde. اِيْكُلُوا بِهِمْ مَرَضٌ Onların kalplerinde maraz var. O marazdandır bu. Şurada bir Müslüman, Müslümanlık yapıyor, ilerliyor. Bir hoca, bir bir şeyh, bir derviş, bir meşayih. Sana ne yapıyorum? Onun aleyhine düşer bu sefer. Kendi halını bırakır. Acaba Allah benden razı mı değil mi deyip kendi kendinin halını araştırmaz. Gider onun halını araştırır. Fî kulûbihim maraz. İşte o bir maraz olmuş kendine. O hasetlik marazıdır. Fe zâdehumullâhu Allah'ta Allah da maksus. İnanın onların için. marazı daha artırır. Fe zâdehumullâhu marazan. Ve lehum azâbun elîmün bimâ kânû yekribûn. Ha. Onlar için şiddetli azab-ı elim vardır. Bunun sebebi de bu azap onlar için hazırlanmamıştır. Bima kânû yekribûn yalancılık yaptıklarını mı? Bu yalancılık geçişe, dubara, kandırıcık, dolandırıcık yaptıklarını uçur. Doğrudan doğruya kendi halını, kendi nefsini tezkiye demek gibi, dediğim gibi. Hep eflaha men her kim nefsini tezkiye etti, iflah oldu. Sen nefsini tezkiye etmeye çalışsana. Senin neye gerek değil, ötekisi, berikisi, şunu bunu hasitleyip, onun bunun aleyhinde söylemek, şunu bilmem, çok öyle ibadet etti, bu böyle. Cenab-ı Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, اِنَّ الَّذ۪ينَ O mücrimler var ki diyor, müminlere derler, istihza ederler Müslümanlara. اِنَّ الَّذ۪ينَ amenu يَرْحَكُونَ Müminlere, iman edenlere gülerler. O mücrimler. Kendi kendinin durumunu bilmez. Kendi kendinin halına düşmez. Ötekinin yaptığı ibadeti iyidir, kötüdür, iyi değildir, yaptı, yapamadı, bilmem neydi, bu doğrudur, doğru değildir. Onun aleyhine düşer. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor ki, bunlar diyor sanki öyle, öyle düşerler ki, ben kendilerini onların arkasına ta takip, takipçi halk etmişim sanki diyor. Kendilerine sanki selahiyet vermişim de, Bunları takip edin. bunların ibadetini güzel yapıyor mu, yapamıyor mu diye. Kendilerine bir emir, izin verilmiş de onun için onların arkasına düşmüş gibi takip ederler diyor. Gördükleri yerde onlara alay ederler, gülerler, istihza ederler, söylerler, söz söylerler. Halbuki yarın cennete, vardıkları zamanda Müslümanlar onların kafirlerin, o mücrimlerin o münkirlerin, o münafıkların, fasıkların çektikleri cezayı görünce müminler de kendilerine gülecektir. Allah muinimiz olsun da Cenab-ı Hak bizi bu gibi hallardan kurtarsın. Kibir, ücüd, rüya, buhul, haset, kin, adavet bu gibilerden dünya sevgisi bu gibilerden Cenab-ı Hak bizi muhafaza eylesin. Amin. وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الْفَاتِحَةُ